Herkese merhabalar. Bugün size kolay mor lahana turşusu yapımını anlatacağım. İlk önce mor lahana turşusunu ben arkadaşlar doğradım ince ince, gördüğünüz gibi kabın içerisine. Ve şimdi buna ben fazla olduğu için bir su bardağı sirkemi katıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir tatlı kaşığı da ben çok tuzlu olmaması için bir tatlı kaşığı kaya tuzu, çekilmiş kaya tuzu atıyorum arkadaşlar. Bunun probiyotik özelliğini de daha fazla çoğaltmak için arkadaşlar ben kendim doğal kefir suyu yapıyorum. Kefirin üzerinde oluşmuş olan suyunu katıyorum, bir çay bardağı. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu karıştıracağım arkadaşlar güzelce. Biliyorsunuz mor lahana çok faydalı. İçinde A vitamini, D vitamini, C vitamini, K vitamini, mineraller bulunuyor. Gayet faydalı, lif açısından da yüksek. Güzel yine karıştırıyoruz kabımızın içerisinde. Daha sonra bunları kavanozlarımıza alacağız arkadaşlar. Ve buzdolabında bir gün bekleteceğiz. Bir gün beklettikten sonra ertesi gün tüketebiliyorsunuz. Hemen oluyor rahatlıkla. Çok faydalı. Ama şöyle bir sorun var arkadaşlar. Eğer iyot guatr hastası olan arkadaşlar varsa doktorlarına sorup bunu tüketmeleri gerekiyor. Bu da arkadaşlar bir gün bekledikten sonra bu şekilde olmuş oluyor ve rahatlıkla tüketebiliyorsunuz. Şimdi kavanozlarımıza dolduruyoruz. Yapımı kolay, çok pratik, çok da faydalı. Sindirim açısından da faydalı. Mide sorunu olanlara da gayet faydalı. İnşallah çok beğenirsiniz. Ben severek yapıyorum bittikçe. Bol bol da tüketiyoruz zaten. Gördüğünüz gibi bu şekilde dolduruyorsunuz. Daha sonra ağzını kapatıp dolabınızda bir gün bekletmeniz yeterli. Ertesi günde tüketebilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Herkese teşekkür ederim.